Rivayet kitaplarından derlediğim birkaç anekdotla dikkatinizi sunayım ki efendim bu kader meselesi denen şey Emevilerle birlikte ortaya çıktı. İşte Emevi zulmüne, zorbalığına güç yetiremeyenler kader diye bir inanç ortaya atıp onunla teselli oldular. Aslında Kur'an'da kader diye bir şey yoktur gibi dezenformasyona dönük ifadelerin gerçekle, hakikatle ne kadar örtüştüğünü de fiilen görmüş olalım. İmam Müslim'in naklettiği bir rivayet, An Yahya bin Yamer, tabiinden bir zat bu Yahya bin Yamer. Basra'da kader yoktur diyen, ilk defa bu sözü söyleyen kişi Mabed el-Cüheni'ydi. Ben ve Humeyd İbni Abdurrahman hac veya umre için Hicaz'a gitmiştik. Keşke dedik Efendimizin ashabından birilerini bulsak, birileriyle karşılaşsak da bu adamların kader konusunda söylediği şeyleri ona sorsak. Tam biz bunu söylerken Abdullah İbni Ömer bize tesadüf etti. Onunla karşılaştık, rastlaştık mescide girerken. Birimiz sağına, birimiz soluna geçtik, ona yaklaştık. Ben zannettim ki arkadaşım benim konuşmama müsaade edecek. Efendim böyle umdum, böyle tahmin ettim ve dedim ki ey Ebu Abdurrahman, bizim oralarda bir takım insanlar ortaya çıktı. Kur'an okuyorlar. Kur'an'a davet ediyorlar. Aynı bugünküler gibi yani. Onların tarzı da, hareket tarzı da bu. Ve ilim tahsil ediyorlar. Kur'an üzerine, Kur'an merkezli bir bilgilenme yolu takip ediyorlar. Ve onların özelliklerinden birisi şu ki kader yoktur diyorlar. Ve iş ancak meydana geldiğinde Allah onu bilir. Allah'ın takdiri anlamında, önceden takdiri anlamında bir kader yoktur diyorlar. Bunun üzerine İbn Ömer dedi ki bunlara, bu adamlara gittiğinde karşılaşırsan, rastlarsan onlara haber ver ki ben onlardan uzağım. Onlar da benden uzak. Eğer onlardan herhangi birisinin Uhud dağı kadar altını olsa ve onu infak etse Allah o infakı ondan kabul etmez ta ki kadere iman edene kadar. Şimdi buradan bir şey anlıyoruz. Bunlar bid'at ehli insanlar. Kur'an okuyorlar, namaz kılıyorlar, ilim tahsil ediyorlar ve Kur'an'a dayalı bir iddia atmışlar ortaya. Abdullah İbni Ömer Hazretleri diyor ki eğer onların Uhud dağı kadar altını olsa ve bunu Allah yolunda infak etseler Allah bu amellerini kabul etmez ta ki kadere iman edene kadar. Şimdi bu adamlar ümmetin birliğini savunuyor, bu adamlar Gazze diyor, bu adamlar başörtüsü diyor, bu adamlar şu diyor, bu diyor, bir takım işler yapıyorlar. Abdullah İbni Ömer diyor ki bu işler boş. Allah bunu kabul etmez onlardan ta ki kadere iman edene kadar.
Sonra Hazreti Ömer'den o bildiğimiz Cibril hadisini nakletti. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh babasından. Ve bu iki kişi, tabiinden bu iki kişi kader konusunda bilgi sahibi olmuş, mutmain olmuş bir şekilde geri döndüler, gittiler. Bunlar tabiinden iki kişi ve bir hadiseye rastladıklarında hemen sahabeye gidiyorlar. Sahabe ne diyor, ne yapıyor, onların görüşünü alalım, onların bu konudaki istişaresine, rehberliğine başvuralım diye hemen sahabeye koşuyorlar. Abdullah İbni Ömer'in talebesi Nafi naklediyor. Abdullah İbni Ömer'in Şamlı bir arkadaşı vardı. Onunla mektuplaşırdı. Ona bir mektup yazdı bir gün ve dedi ki, haber aldığıma göre sen kader konusunda bir şeyler söylüyormuşsun. Artık bana mektup yazma. Senden mektup almak istemiyorum. Zira ben Efendimizin şöyle buyurduğunu işittim. Benim ümmetimden bir takım insanlar ortaya çıkacak ve kaderi inkar edecekler. Efendimizin böyle buyurduğunu duydum. Artık bana mektup yazma, benimle alakanı kes. Bunu İmam Ebu Davud naklediyor. An İbni Deylemi, bu da tabiinden bir zat. Übey bin Kâb'a rastladım diyor. Ona dedim ki ya Ebel Münzir, ey Ebu Münzir, bu kader meselesi hakkında kalbime bir şüphe geldi. Bana bir şey naklet, bir şeyler söyle. Belki bu şüpheyi, bu vehmi kalbimden giderir. Dedi ki eğer Allah bütün semavat ve arz ehline azap etse onları azap eder ama onun bu fiili zulüm olarak vasıflandırılamaz. Allah Teala zalim olarak nitelendirilemez. Onların tamamına rahmet etse, merhamet etse onun rahmeti onların amellerinin kat kat üstündedir. Amelleriyle hak ettikleri bir şey olamaz. Eğer Allah yolunda Uhud dağı kadar altın infak etsen, kadere iman edene kadar Allah onu senden kabul etmez. Bilesin ki sana isabet edecek olan şey seni sekmez, sapmaz. Sana isabet etmeyecek olan şey de gelip seni bulmaz. Bundan başka bir inanç üzere ölürsen ateşe girersin. Cehenneme girersin. İbn-i Deylemi diyor ki Huzeyfe'ye gittim radıyallahu anh. Ona da aynı şeyleri söyledim. Buna benzer bir sözü o da aynen söyledi bana. Abdullah İbni Mesud'a gittim radıyallahu anh. O da benzer bir şey söyledi. Zeyd İbni Sabit'e gittim, aynı şeyi ona da söyledim. Onların söylediklerini Zeyd İbni Sabit bana Efendimizin hadisi olarak nakletti. Demek ki bu yukarıdan beri gördüğümüz Uhud dağı kadar altının olsa infak etsen Allah kabul etmez meselesi aslında Efendimiz'den işitilmiş bir merfu hadistir. Sahabe arasında çok yaygındır. Bakın şurada yukarıdan beri 6 tane sahabe adı gördük. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Ama bunu konuşma esnasında Efendimiz'e atfetmiyorlar. Sadece bir haber olarak naklediyorlar. Bu varyanta baktığımızda bunun hadis olduğunu anlıyoruz. Bu anekdotlar çok önemlidir. Sahabenin tabiine bu tartışmanın ilk çıktığı dönemde nasıl bir rehberlik ettiğini, neleri tavsiye ettiğini göstermesi bakımından önemli.
Ebul Esved Eddüeli, bu Mushaf'a ilk defa hareke noktayı koyan kişi, o da tabiinden, diyor ki Basra'ya geldim. Sahabeden İmran bin Hüseyin Basra'da yaşıyordu. Basra'da bir mecliste oturdum. Orada kader meselesi zikredildi, gündeme getirildi. Kalbime bu konuda bir sıkıntı geldi. Bir şüphe, bir tereddüt geldi. Bu sefer kalktım, İmran İbni Hüseyin'in yanına gittim radıyallahu anh ve ona dedim ki ya İmran, demek ki o mecliste tartışmışlar kader meselesini. Diyor ki orada kader meselesini bir mecliste tartıştım, beni sıkıştırdılar. Eğer bu konuda senin yanında bir bilgi varsa bunu bana naklet. İmran bin Hüseyin dedi ki yukarıdaki ifadenin aynısı bakın. Allah Teala yer ve gök ehline azap etse bu azabından dolayı zalimlikle tavsif edilemez. Eğer onları rahmetine dahil etse, tamamına merhametiyle muamele etse, onun rahmeti, merhameti onların günahlarından daha geniştir. Eğer senin altından bir dağın olsa ve onu Allah yolunda infak etsen, kadere iman edene kadar senden bu kabul edilmez. Git ve başkalarına da sor. Bu sefer kalkıyor Ebu'l Esved Medine'ye geliyor. Abdullah İbni Mesud'la Übey bin Kâb'ın bir mecliste beraber oturduklarını gördü. Dedi ki ya Abdullah, ben şöyle şöyle tartıştım, işte İmran bin Husayn'in yanına gittim, o bana şöyle dedi. Bu olayı naklettikten sonra o ikisinin, Abdullah İbni Mesud'la Übey bin Kâb'ın ifadeleri aynen birbirine yakın, birbirine eşit, denk. Böyle değil mi ey Ubey dedi Abdullah İbni Mesud. Dedi ki evet. Burada onun naklettiği şey de aynen yukarıda İmran bin Husayn'ın naklettiği rivayetin kendisi. Bir son anekdot daha okuyayım. Çarpıcı bir anekdot gerçekten. Bu yukarıda naklettiğim rivayeti Taberani naklediyor El-Mucemil Kebir'de, İbn Betta İbane'de, Acurri Şeria'da vesaire. Ubade ibnül Velid İbni Ubade, bu Ubade bin Samit radıyallahu anh'ın torunu, babasından naklediyor. Yani Ubade bin Samit'in oğlu olayı yaşamış, o naklediyor. Diyor ki ölüm döşeğindeydi. Artık ölümünü bekliyorduk. Babamın yanına girdim. Vefat hastalığında yanına girdim. Dedim ki babacığım bana bir vasiyette bulun, bir tavsiyede bulun. Ve öyle bir tavsiyede bulun ki yani benim için çok önemli bu mesele. Çok böyle 12'den vursun. Böyle işi savuşturma, baştan savma, çok temel bir şey söyle bana. Demek ki yatıyordu yatakta, beni doğrultun dedi. Doğrulttular, oturttular yatağın içinde. Kale dedi ki evladım, ne imanın tadına erebilirsin, ne hakkıyla Allah Teala'yı bilme ilmine ulaşabilirsin. Hayrıyla şerriyle kadere iman etmedikçe. Dedim ki babacığım, kaderin hayrını şerrinden nasıl ayırt edeceğim, bunu nasıl bileceğim? Dedi ki bilesin ki senin başına gelmeyecek olan bir şey gelip seni bulmaz.
Seni bulacak olan şey de sekmez, sapmaz, gelir seni bulur. Evladım, ben Efendimizin şöyle buyurduğunu dinledim. Allah'ın ilk yarattığı şey kalemdir. Sonra ona yaz buyurdu. Kalem kıyamete kadar vuku bulacak olan şeyleri yazdı. Eğer bundan başka bir inanç üzere başka bir itikat benimsemiş olarak ölürsen ateşe girersin. Şimdi bakıyoruz, sahabeden burada isimlerini saydık. Aşağıda pek çok isim daha var. Uzatmamak için saymıyorum. Sahabenin tabiine ki çocuklarıdır, talebeleridir, tabiin dediğimiz kuşak. Hararetle, ısrarla tavsiye ettikleri bir şey var. Kadere iman. Başımıza gelecek olan şey başımıza gelecek, gelmeyecek olan gelmeyecek. Hayrıyla şerriyle kader. Buna iman etmedikçe amellerimizin, ibadetlerimizin kabul edilmesi bahis konusu değil. Ve de Allah korusun başka bir itikat üzere ölürsek ateşe gireceğiz. Şimdi dikkat ederseniz burada ne Emevi cebri var, ne bilmem zalim idarecilerin insanları yıldırması, bezdirmesi var, ne başka bir psikolojik bir arıza var. Burada bir inanç meselesi var. Ölmek üzere olan bir sahabinin bütün gücünü, kuvvetini toplayarak en önemli şey olarak oğluna vasiyet ettiği şey kadere iman. Şimdi bunun Emevi zulmüyle ya da başka bir takım harici, arızi unsurlarla nasıl bir münasebeti olabilir? Dolayısıyla efendim Kur'an'da okuyoruz, görmüyoruz. Başka türlü bir takım argümanlar vesaire falan. Demek ki bu Kur'an okunması, Kur'an'dan bu türlü bir netice çıkaran bu Kur'an okuması arızalı bir okuma. Biz şunu kesinlikle biliyoruz, zerre kadar şüphemiz yok ki sahabe-i kiram Kur'an'ı bizden iyi biliyordu. Burada ismi geçen sahabiler öyle sıradan bedeviler değil. Abdullah İbni Mesud, Übey bin Kâb, İmran bin Husayn, Zeyd İbni Sabit, bunlar alim, fakih, müçtehit sahabiler. Dolayısıyla bunların Kur'an bilgisiyle, algısıyla bizim Kur'an bilgimiz, algımız birbiriyle kıyaslanamayacak kadar farklıdır. O zaman sahabenin üzerinde görüş birliği ettiği bu meselede onlara muhalefet edip de ahiretimizi, akıbetimizi berbat etmeyelim. Bize bu konuda sahabe-i kiramdan kader diye bir şey yoktur şeklinde tek bir nakil bile gelmemiş. Bu tesadüf olamaz. Yani eğer sahabe-i kiramdan bu konuda gelmiş olan rivayetleri toplasak bir cüz çıkar. Fakat bunların arasında kader diye bir şey yoktur şeklinde bir cümleye rastlamak mümkün değil.
Hocam Emevileri sevmemelerini veya başka bir şeyi hani inkarlarını anlıyorum da yani bu kaderi inkarda bu özel kendilerine nasıl bir menfaat fayda var? Yani Bu kadar nakiller.
Şimdi problem şu, bu pek çok bağlamda da soruluyor zaten. Şimdi Kur'an'da nasih mensuh ayet yoktur diyorlar. Bunda ne faydaları olabilir ki yani? Nasih mensuh ayet olsa ne olur olmaz.
Öyle bir uçkuru var yani.
Bütün mesele şu, adına gelenek dedikleri, lanetledikleri bir şey var. Onu yıkmayı kafalarına koymuşlar.
Temeli sarsmak.
Ha, mesele bu. Yani o gelenek denen şeyin defterini bir dürelim, onu bir devreden çıkaralım. Ondan sonra onun yerine başka şeyler bina etmek mümkün.
Yani onun da temelinde reform yatıyor yani.
Tabii ki. Yani o gelenek denen şeyi ben şimdi burada meramı ifade için kullanıyorum ama bu kelimeyi kullanmayın. Gelenek diye bir şey yoktur yani. Geleneksel olan, geleneksel olmayan, çağdaş olan, klasik olan bilmem böyle bir ayrım dilimize, dünyamıza yerleşmemeli. Bizim kavramlarımız bellidir. Biz kıymetli olana, doğru olana, müstakim olana sünni diyoruz, öbürüne bid'i diyoruz. Sünnete uygun olan şey doğrudur, müstakimdir, kıymetlidir. Her zaman ve her zemin için bahis konusudur, geçerlidir. Bid'i olan şey sonradan ortaya çıkmıştır, köksüzdür, asılsızdır, yanlıştır, arızalıdır. Taksimi böyle yapıyoruz biz.
Temelde hak ve batıl ayrımı.
Belki hani işte bunlara biz tekfir etmiyoruz, batıl demiyoruz da bid'at diyoruz. Dolayısıyla burada kavramsallaştırmayı böyle yapalım. Ben meramı ifade için öyle dedim. Adına gelenek dedikleri bir şey var. O gelenek yüzyıllar boyunca bize nesilden nesile devredip gelmiş, kitabi olan, asıl olan ve asil olan bir şey. Bütün maksat bunu insanımızın dünyasından kaldırıp atmak. Bunu attığınızda yerine istediğiniz şeyi bina etmeniz çok kolay. Ama önce bunun hafızalardan, kalplerden, gönüllerden bir kazınması lazım. Onun için o gelenek dedikleri şeyin var dediği her şeye bunlar yok diyecekler. İşin tabiatı bu.
Hocam bu hani Levh-i Mahfuz'dan bahsederken oradaki yazılanların hani Allah'ın ilmi olduğu, hüküm verme olmadığını söylediniz ya.
Evet. Evet.
Yani insanın sorumluluğunu yok eden bir şey değil dedi.
Evet.
Şimdi o Levh-i Mahfuz'la bu kader algısını ben çok örtüştüremiyorum. Mesela rivayetlerde de işte başımıza isabet edecek olan şey isabet eder, etmeyecekse de etmez diyoruz.
Evet.
Yani bu kendi elimizle yaptıklarımız ve sorumlu olduğumuz şeyle Allah'ın isabet ettirdiği, ettirmediği arasındaki fark ne? Yani bu konuşurken anlıyormuşuz gibi geliyor ama bilmiyorum, belki çoğumuz yaşıyordur. Hayat içerisinde yaşarken şimdi bu benim kaderim miydi? Benim ihmalim mi? Ben mi yapmadım? Daha fazla çabalamalı mıydım? Yani o insan sorumluluğuyla Allah'ın iradesini çok net ayıramıyorum mesela ben.
Mübremle muallak arasında.
Böyle Kader algısında. Diğerinde hani insanın sorumluluğuna bıraktığında da bu sefer insan kaldırmakta acziyeti oluyor. Bu ikisini nasıl ayıracağız, örtüştüreceğiz?
Biz bir şeyin takdir olup olmadığını anca yaşayınca görüyoruz, anlıyoruz. Ama şunu da hatırdan çıkartmamak lazım. Biz ancak Cenab-ı Hakk'ın izin verdiği şeyleri, yani dilediği şeyleri yapabiliyoruz. Sorumluluk alanımız bununla sınırlıdır. Biz irademizi, azalarımızı hangi istikamette devreye sokuyorsak, tercihlerimizi hangi istikamette kullanıyorsak ondan sorumluyuz. Ötesinden değiliz. Yani bir şeyi daha fazla gayret sarf etseydim yapabilir miydim? Allah Teala hiç kimseye taşıyamayacağı yükü yüklemez. Yani bize de böyle hep gücümüzün, istitaatimizin, kudretimizin son noktasına zorlayarak yapabileceğimiz şeyleri emretmemiş zaten. Şimdi günlük mükellefiyetlerimize bakın. Bunları az bir gayretle yapıyoruz. Dolayısıyla acaba kendimi daha çok zorlasaydım gibi bir hassasiyete gitmeye çok fazla gerek yok bu temel meselelerde. Gayreti sarf ediyoruz. Bir istikamette, bir şeyin bir istikamette olması için çaba sarf ediyoruz, tedbir alıyoruz ama olmuyor. İşte o noktada da biz sorumlu değiliz. Yani birisini, ateşe gitmek üzere olan birisini tutuyoruz, nasihat ediyoruz, akıl veriyoruz, azarlıyoruz, tekdir ediyoruz ama gene gidiyor. Biz üzerimize düşeni yaptık. O fiilin neticesi Allah'a ait, takdiri ona ait. Varsa başka birilerinin sorumluluğu, diyelim ki Allah korusun bir araba çarptı da hayatını kaybetti. O arabayı süren adamın bir kusuru varsa, bir sorumluluğu varsa Allah onu oradan hesaba çeker. Ama biz o adama dedik ki bak buradan karşıya geçme. Burada trafik yoğundur. Allah korusun gelir bir araba çarpar, başına bir şey gelir. Dedik, sorumluluğumuzu yerine getirdik. Gayrısı ona ait, o olayın vuku esnasında cereyan eden bileşenlere ait. Orada bir kusur varsa onun hesabı da sahibine sorulur.
Peki hocam o kazada mesela vurulan kişinin ihmali ve ikaza uymamasının neticesinde mi oluyor yoksa Allah'ın,
İkisi birden oldu. İkisi birden oldu. Kul fiil işlerken böyle oluyor zaten. Kul önce iradesini ortaya koyuyor, bir fiil yapmak üzere karar veriyor, onu azme dönüştürüyor, sonra harekete geçiyor. Tam o esnada Cenab-ı Hak da o fiili yaratıyor, kul işliyor.
ama işte yani tabii ki tüm fiilleri Allah yaratır. Kişinin mesela suçu ne oluyor? Yani Allah onun orada o şekilde ölmesini mi diledi yoksa
Allah'ın dilemesi demek, izin vermesi demek.
tamam evet o zaman insanın sorumluluğunda olmuş olmuyor.
Tabii ki biz de öyle diyoruz. İnsan sorumsuzdur demiyoruz bu söylediklerimizden.
Yani ama o zaman bu yani Allah'ın takdir ettiği bir kader olmuyor. İkisinin sorumsuzluğunda gerçekleşen bir şey. Allah da onların özgür Yani özgürlüğü verdiği için onu yaratıyor o zaman.
Evet, yani Allah Teala her bir fiilimize müdahildir. Yani otomatik olarak bizim fiillerimize, iradeli fiillerimize baştan kapıyı açtı, sonra haşa kenara çekildi değil. Her bir iradeli fiilimizde Cenab-ı Hakk'ın dilemesi, kudreti, iradesi devrededir. Hatta o kadar ki bazen biz buna refleks diyoruz ya da başka bir şey diyoruz. Çok da iradi olmadan bir takım işler yapıyoruz. İşte o kazanın olmasına mani oluyoruz. Ne oluyor mesela? Şöyle o kaza örneği üzerinden gidelim. Yola birisinin çıkacağını sürücü adamın duruşundan tahmin ediyor ve baştan frene basıp yavaşlıyor. Ve adam geçiyor. Fakat o sürücü o anda kasetle meşguldü. Arabaya bir CD takıyordu veya cep telefonundan birine mesaj atıyordu. Adamı son anda fark etti ama iş işten geçmişti. Vurdu ve adam öldü. Şoför sorumlu.
Bu kader yoktur diyenlerin de hocam benim anladığım kadarıyla kader algıları böyle zaten. Yani kader insanın seçmesidir, insanın özgürlüğü, insanın kaderidir. Hani önceden Allah belirledi de böyle bir senaryo gerçekleşti.
Zaten öyle oldu diyen yok. Problem şurada. Kader yoktur diyenler diyorlar ki bu adam her halükarda cep telefonuyla uğraşıyorken bu adama o süratle vuracak ve bu adam ölecek. Bu zaten bilinen bir şeydi. Cenab-ı Hakk'ın burada izin vermesi, takdir etmesi falan, bunu kabul etsek de olur, etmesek de olur ama hesaba katmadığımız bir şey var. Bu adam son sürat vuruyor ona, adam 5 metre havalanıyor, asfalta düşüyor ve sonra kalkıp üstünü başını silkeleyip yoluna devam ediyor. Böyle olaylar var. Cenab-ı Hak ölmesini takdir etmedi. Onun ömrü var. Ölmesi için her türlü şey şart yerine geldi. Son sürat bir araba çarptı ona yahut adam 12. kattan aşağı düştü. Ölmesi lazımdı normalde. Böyle okuyoruz gazetelerde. Geçen sene okudum ve bir bebek 10. kattan düştü aşağıya ve <laughs> hiçbir tarafı kırılmadı. Burnu bile kanamadı. Kader. Bunu başka şeyle izah edemiyoruz. Allah Teala o bebeğin başına bir şey gelmesini istemedi. Böyle bir iradesi yoktu, böyle bir takdiri yoktu. Dolayısıyla başına hiçbir şey gelmedi. Dolayısıyla işi hep böyle Mutezile'nin tevellüt dediği mekanik bir sebep sonuç ilişkisine bağlamak doğru değil. Kader burada devreye giriyor zaten. Mutezile diyor ki kardeşim sen tabancanı silahını çekersin, karşıdaki adama tutarsın, tetiğe basarsın, o mermi gider onu öldürür. Biz de diyoruz ki böyle değil. Bu sürecin her aşamasında Cenab-ı Hakk'ın takdiri var, izni var. Olmazsa olmaz.
Tamamen Allah'ı devreden çıkartıyor bir
Tabii yani tetiğe basarsınız.
kulu devreden çıkartıyor.
Evet, tetiğe basarsınız silah tutukluk yapar.
Ama hocam diyorlar ki yani bacağına vurursan tabii ölmez. İnsan vücudunda diyorlar birkaç nokta var, oraya vur.
İşte onu söyleyeceğim şimdi. Onu söylüyor. Kalbine nişan aldınız. Mermi bir milim sağından girdi ve ölmedi.
Siz kalbine nişan almıştınız. O anda eliniz bir titredi. Bir milimlik bir titreme mermiyi kalbe değil de bir milim sağına isabet ettirdi.
Hocam ya da bacağına atarsınız, atar damara gelir gider.
Adam ölmedi. Yani evet, yani dolayısıyla bu sürecin her aşamasında Cenab-ı Hakk'ın takdiri devrededir. İzni, iradesi devrededir. Biz olayları bütün sebep sonuç ilişkileriyle kendimiz tasarlayıp senaryosunu yazıp aynen o şekilde uygulayamıyoruz. Elimize bir telefon alıyoruz. Birini arayacağız. Basıyoruz numaraya, o anda kapı çalıyor. Bırakıyoruz, kapıyı açıyoruz. Birisi gelmiş, başka bir mesele oluyor. Unutuyoruz onu bakın. Cenab-ı Hak o anda o adamı aramamızı takdir etmedi. Buna izin vermedi. Başka biri geldi, başka bir meseleyi gündemimize soktu. Biz onu unuttuk. Böyle çok şeyler olur. Yani bir iş yapmak üzere evden çıkarsınız. O anda aklınıza başka bir şey gelir, döner başka bir yere gidersiniz. Veya o anda biri rastlar size, yolunuzu çevirir, başka bir yere gidersiniz. Siz başka bir şey planlamıştınız. Bütün bunlar kaderin içindedir. Bizim iradeli fiillerimiz de, tercihlerimiz de, sonucunu öngörebildiğimiz fiillerimiz de, öngöremediklerimiz de hepsi kaderin içindedir. Biz neticeyi bilmiyoruz. Sorumluluğumuz nerede? İrademizi nereye kullandıysak orada.
Kader değişir mi? Yani mesela halk arasında konuşuluyor. Mesela dua ile işte kader değişir veya sadaka ile senin ömrün daha da
Değişmez. Kader değişmez. Dua ile ömrün artması, bereketlenmesi anlamındadır. Ömür değişmez, ecel değişmez. Ehli sünnet itikadına göre ecel sabittir. Ne bir saniye uzar ne bir saniye kısalır. Sabittir. O zaman sadakanın ömrü artırması demek, ömre bereket vermesi demek. Bundan ibaret. Cenab-ı Hakk'ın ilminde ne nasılsa o öyledir. Sadaka ömrü artırır dediğimizde şöyle bir şey olur. Aslında ömür 50 senedir. Cenab-ı Hak o ömrü 50 sene olarak takdir etmiştir. Ama adam sadaka vererek Allah'ın takdirine, ilmine, onda olmayan bir ziyade yapar, bir ilave yapar. Allah Teala haşa bu sefer görüş değiştirir, o adamın ömrünü 90 sene. İşte bu bedadır. Şiilerin inancı budur. Kulun fiillerine göre Allah Teala'nın önceden öngöremeyeceği şeyler olabilir. Bu Şiilerin inancıdır. Bizim inancımız bu değil.
Hocam bu Allah-u Teala'nın ezeli ilminde, yani önceden Allah-u Teala biliyordu ki falanca kulum sadaka verecek ve dolayısıyla bunu ömrünün uzamasına sonradan değişen bir şey olarak değil de önceden o kaderi yazarken bu şekilde.
Ama o zaman ömrün uzaması nedir yani? O zaten takdir edilmiş şeydir. O süre yaşanacak demek.
Yok hocam, mesela bu Hazreti Ömer mi oluyor? Allah'ın Kaderinden yine başka bir kaderine sığınıyorum diye. Böyle bir Hazreti Ömer'in mi vardı?
Hazreti Ömer'in sözüdür ama yani o onun ömürle ilgisi.
Oradaki mesela Allahu Teala Hazreti Ömer'in işte o duvarın altından kaçıp yani oradan gideceğini ezeli ilmiyle biliyordu ve bu şekilde yazdı. Bu da yine bu şekilde mesela anlamak mümkün değil mi hocam?
O ecelle bağlantılı değil. Şöyle olur o. Yani bu Şam'da Filistin'e gitti Hazreti Ömer. Filistin fethedilince Mescid-i Aksa'yı ziyarete gitmek üzere yola çıkmıştı. Yolda bir yerde dediler ki orada veba var. Gidelim mi gitmeyelim mi tartışması oldu. Hazreti Ömer de gitmeyelim dedi. Yani vebaya gitseydi Hazreti Ömer ölecek mi? Yok, ölmeyecekti. Belki vebalı olarak o 60 küsür senelik ömrü gene yaşayacaktı. Ama bu sefer vebalı olarak yaşayacaktı.
Bu Hazreti Musa'nın Hızır'la bir şeyi var. Zannediyorum ayette de sabit.
Kehf suresinde.
Burada işte duvar düşecek, çocukları altına bulacaklar, işte bir çocuğu öldürüyor falan. Buradaki kader şeyi, Hızır Aleyhisselam kaderle bir şeyi.
O evet, güzel bir meseleye değindiniz. Allah razı olsun. Cenab-ı Hakk'ın bizim gördüklerimiz, bildiklerimiz, hissettiklerimiz dışında, bizim his ve müşahedelerimiz dışında kader meselesini, insanın kaderini, geleceğini nasıl evirip çevirdiğini bize aslında müşahede planında göstermesinden ibaret. Biz olayların arkasına sarkamıyoruz. Arka planını göremiyoruz, geleceğini göremiyoruz. Bu tamamen Cenab-ı Hakk'ın takdiriyle olan bir şey. Şimdi o salih ana babanın çocuğunu düşünün. O çocukken öldü. O ana baba şöyle düşünebilir. Ya bu çocuk, biz bundan çok şey bekliyorduk. Çok güzeldi, sevmiştik, yetenekliydi, zekiydi, güzel bir çocuktu. Allah bunu niye bizden aldı deyip isyan edebilirler. Yahut şöyle düşünebilirler. Allah verdi, Allah aldı. Veren de o, alan da o. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Teslimiyet. Öyle mi baksalar doğru, böyle mi baksalar doğru diye bir soru işareti atsak ortaya, Hızır Aleyhisselam'ın müdahalesi bize o perdeyi açıyor ve arkasındaki hakikati gösteriyor. Ana babaya diyor ki isyan etme. Bu çocuk büyüseydi şöyle olacaktı. Allah sizin için hayırlı olanı murad etti. Bu çocuk için de hayırlı olanı murad etti. Bunu küçükken canını aldı, cennete gidecek. Siz de ahir ömrünüzde bu çocuğun veya benzeri bir insanın fitnesiyle yoldan çıkmayacaksınız. Sıkıntı yaşamayacaksınız. Hayırlı bir evlat gelecek size. Onunla mutlu bir hayat yaşayacaksınız. Yani teslimiyet, kadere teslimiyet konusunda bize gayb perdesini 3 olay örneğinde açıyor Cenab-ı Hak. Bundan ibaret bir şey.
Hocam peki dua nedir bu kader olgusu içerisinde? Yani bu konu sürekli kafa yorar, çok net bir veri de yok. Yani veya bir
Biz geleceğimizde ne var bilmiyoruz.
bilmiyoruz, evet.
Dolayısıyla Cenab-ı Hak'tan hep bizim için hayırlı olanı istiyoruz. Yapmamız gereken budur. Cenab-ı Hak da bütün dualarımızı kabul edeceğini söylemiyor zaten. Ud'uni estecib lekum buyuruyor. Bana dua edin, size karşılık vereyim. Bu karşılık duayı kabul etmek şeklinde de olur. Duayı kabul etmeyip onun yerine bir takım günahları affetmek şeklinde de olur. Yahut ecri karşılık vermeyi ahirete bırakıp orada karşılık vermek şeklinde de olur. Biz bunu yanlış anlıyoruz. Cenab-ı Hak dualarımızı kabul eder. Mutlaka istediğimizi istediğimiz gibi verir. Bu bir kuraldır çünkü vaadi var diye anlıyoruz. Bu doğru değil. Cenab-ı Hak icabet edeceğini söylüyor. Bu icabet istediğimiz karşılığı vermek şeklinde de olur. Başka türlü de olur. Evet.
Sadaka mesela belayı def eder ya da işte zekat verin, malınızı koruma altına alın anlamında söylenen mesela hadis-i şeriflerde zekat vermeyen insanın işte malı koruma altına alınmıyor gibi mi yani?
Bu berekettir. Sadaka malı eksiltmez, zekat malı eksiltmez buyuruyor Efendimiz. Dolayısıyla zekatımızı, sadakamızı verdiğimizde Cenab-ı Hak malımıza bereket veriyor. Mülkümüze, servetimize bereket veriyor. Vermediğimizde o bereketi alıyor. Bir şekilde o malı biz yalan yanlış yerlerde harcıyoruz. Yanlış yatırımlar yapıyoruz. Başka şeyler oluyor. Bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ın ilminde mevcut olan şeyler. Bizim de yaşayacağımızı bildiği şeyler. Yani burada da kadere aykırı herhangi bir durum yok.